Size ek hafıza sağlayan Turkcell Akıllı Depo o özel insanları, tatlı hatıraları silmek zorunda kalmayın diye şimdi tüm Turkcell'lilerin kullanımına hazır. Turkcell, birlikte her gün daha iyiye.
Oğlum geldi çok aç yine, yok mu kolay bir şey evde? Sürsün sıcacık ekmeğe yumuşacık içim labne. Kahvaltıda o yeniyor, herkes ona bayılıyor. Neye koysam yakışıyor, çok lezzetli içim labne.
Nefis içim labne şimdi üstün lezzet ödüllü. Afiyetle.
Hadi gel bizim oğlan, set sayısını atıver gel.
Geldim Ayşe teyzem, geldim.
Ne yaptın bakalım sen öyle?
Ne yaptım ya?
Önce çıtır çıtır Lay's yenir, sonra Lipton Ice Tea içilir. Sen ters ettin gari.
Ayşe teyzem, önce lıkır lıkır Lipton Ice Tea içilir, sonra Lay's yenir.
Kızdırma beni. Önce Lay's, sonra Lipton Ice Tea.
Teyzem, önce Lipton Ice Tea, sonra Lay's.
Önce Lay's diyor.
Siz istediğinizden başlayın. Yeter ki Lipton Ice Tea serinliğiyle Lay's lezzetini ayırmayın. Bu yaz yediğiniz içtiğiniz ayrı gitmesin.
Krem brûlée tadında yoğun ve baştan çıkarıcı. Karamel sos ve karamelize şeker parçacıklarıyla yeni Magnum Krem Brûlée. Magnum Kisses.
Temizlik zor değil mi?
Evet.
Tişörtün haline bakarsak annen için hiç de kolay olmayacak.
Hiç de bile makine yıkayacak.
Keşke o kadar kolay olsa. Ama böylesi bir kir için ekstra bir çaba harcamam gerek.
Yeni Alo sıvı deterjan da gerekmez. Gelin benimle. Hadi deneyelim. Sadece bir kap yeterli. Nasıl?
İşte ideal beyazlık. Hem de en ufak bir tortu bile kalmamış.
Yeni Alo sıvı deterjan göz alıcı temizlik. Tortu bırakmadan.
Aa, Tutku!
Dillerden düşmeyen enfes akışkan kremasıyla Eti Tutku. Gerçek tutku.
Zarif ve güvende, hep hareket halinde, hayatın içinde, her yönüyle en önde.
Orkid Platinum'un pamuksu yumuşak pedi, özgürce hareket edebilmeniz için size maksimum koruma sağlar.
Hayatın içinde.
Orkid Platinum koruması ve pamuksu yumuşaklığı. Kuru, temiz, ferah. Orkid.
Arkadaşlarınla birlikteyken yeni Cornetto Mini. Dayanılmaz Cornetto lezzeti şimdi yeni atıştırmalık mini boyunda. Farklı çeşitleriyle 8'li yeni Cornetto Mini.
Sivrisinek vızıltısından uyuyamıyor musunuz? Raid Elektrolikit. Gizlenmiş sivrisinekleri bile öldürür. Raid Elektrolikit.
Kadınlar olarak biz saç konusunda asla taviz vermeyiz. İşte bu yüzden Head & Shoulders şampuanlarını seviyoruz. Güzel ve kepeksiz saçlarımızın sırrı bu. Saç tipiniz nasıl olursa olsun, içinizden nasıl geliyorsa. İpeksi yumuşaklık benim seçimim. Ya sizinki hangisi? Deneyen her 10 Kozmopolitan okurundan 9'u Head & Shoulders'ı öneriyor.
Bilmediğin bir numarayı öğrenmek istersen 118 80.
80 80. 1 liraya nefis Algida lezzetleri. Kakao ve vanilya tadının eşsiz buluşması Keyif Kornet, ekstra sosuyla yeni Klasik Ekstra ve çikolatasıyla tadına doyulmaz Frigola. Sadece 1 lira.
Parfüm kokusuna bayılıyorum ama cildime sıkamıyorum. Peki ne mi yapıyorum? Parfümü giyiyorum. Ünlü Fransız parfümörlerden Bingo Soft imza serisi.
Bingo'dan yepyeni bir yumuşatıcı deneyimi. Tutku, tılsım ve hipnoz.
Madame Coco'da bu hafta tüm pikelerde %50 artı %50 ekstra indirim. Kaçırmayın.
Madame Coco'da.
Sonunda bana değiş diyen içimdeki o tutkulu kadını dinledim. Ve istediğim yoğun renk için sadece Koleston'a güvendim. Koleston'un yoğun rengi derinlemesine nüfuz eder ve suda değil, saçımda kalır. Ben içimdeki tutkulu kadını Koleston'la keşfettim. Sıra sizde. Şimdi Koleston'la değişim zamanı.
Eşsiz sütlü çikolata, ipeksi beyaz çikolata ve yoğun bitter. Kartdor Klasik yeni üçü bir arada çikolata tutkunlarına. Kartdor, tatlı sanatı.
Ikea'dan yatak odası alan herkese fazladan 5 dakika uyku hediye. Geniş geniş bölmeleri, derli toplu çekmeceleriyle Ikea yatak odalarını tercih edin. Sabahları kıyafet aramakta vakit kaybetmeyin. 5 dakika fazla uyuyun. Üstelik 1000 lira üzeri Pax Gardırop alışverişlerine 100 lira hediye çeki.
Ikea, Ikea, evinizin her şeyi.
Akses ve Kart Finansa özel 9 taksit fırsatıyla.
Zenginlik, mal, mülk, para neye yarar?
Benimle evlenir misin? Bu düğün tutar.
Ya.
Evet diyorum.
Evet dedi.
Patron mutlu son istiyor.
Hikayemiz komik olacak. Hatta çok komik olacak.
Aşık falan değildin. 10 numara bir sohbetim vardı. Ama şimdi çekilmezsin.
Onun senaryo yazması şart.
Ne iş yapıyorsun abi?
Senaristim abi.
Nicolas Cage 2 ay kaldı burada. Hep çekerler burada.
Evet duydum, Nicolas Cage buradayım.
Fakat ne bir fikri var ne de zamanı.
Bana bir festival filmi finaliyle gel.
Şişe kalmadı ki. İlham ise yanından bile geçmiyor.
Hikayeye ihtiyacım var. Yardımcı olabilir misin?
Ta ki ona rastlayana kadar.
Sen bir aşkın
Usta oyuncu kadrosuyla romantizm ve komedi bir arada. Patron Mutlu Son istiyor. Perşembe akşamı Show TV'de.
Yeni Çerezza Twist. Aileyi bir araya getiren lezzet.
Sensodyne'in klinik olarak kanıtlanmış teknolojisi. Sensodyne onarım ve koruma. Bu diş macunu hassas dişlerdeki sızıya neden olan açık alanları onarmaya yardımcı oluyor. Sensodyne onarım ve koruma, içerdiği Novaminle açığa çıkan dentine ulaşıyor ve bu bölge üzerinde bir tabaka oluşturarak dentinin açığa çıkan o küçük kısmını, o hassas kısmı onarmaya yardımcı oluyor. Bu gerçekten işe yarıyor.
Kaliteli malzemeler Kartdor'un uzman ellerinde sanat eserine dönüşür. Karşınızda eşsiz cheesecake lezzetini nefis bisküvi parçaları ve yoğun çilek sosla bir araya getiren yeni Kartdor Selection Cheesecake ziyafeti. Kartdor, tatlı sanatı.
Fotoğraf çekimi. Fit olma çilesi. Arkadaşıma doğum günü sürprizi. Tatile bile yetişme stresi. Oradan oraya koş Meryem koş. Ben bittim. Saçlarım ne yapsın?
Bu zamansızlıkta sana doğanın enerjisi lazım. Elidor Express bakım spreyini iki kere salla, saçına sık, kolayca tara.
Bildiğin canlandı. Şimdi 5 Meryem gücündeyim.
Elidor'la 5 kat daha güçlü saçlar.
Hayatım bir tane nar yedik. Niye bu kadar büyütüyorsun hiç anlamıyorum.
Anne ben de anlamıyorum.
Nar?
Bingo sizi anlar. Yüksek perkarbonatlı güçlü formülü sayesinde nar lekelerinde bile %100 etki sağlar. Yeni Nogger Waffle. İki leziz karamelli waffle arasında enfes vanilyalı Algida. Yepyeni Nogger Waffle. Serinleten waffle. Hadi bu serinliği sen de tat.
Canla başla çalışan, ekmeği için dişini tırnağına takan esnafımızın emeği Avea ile güvence altında. Şimdi Avea'lı esnafların ister ekmek tekneleri, ister yuvaları ücretsiz sigortalanıyor. Avea esnafın işine yarayan teklifler sunmaya devam ediyor. Esnafımızın içi rahat ediyor.
İki nefis köftesi ve özel sosuyla efsane lezzet Big Mac. Sipariş ver gelsin, efsane yersin.
McDonald's gibisi yok.
Fırçanızda çok fazla saç görmekten mi korkuyorsunuz? Ben artık korkmuyorum. Yeni Pantene saç dökülmelerine karşı koruma serisinin Pro V formülü, bazılarının aksine saçı hücresel düzeyde etki eder ve saç dökülmesini %97'ye kadar durdurur. Saçlarım kökten uca güçlü ve sağlıklı görünüyor. Sizin şampuanınız bunu yapabilir mi? Pantene.
Eşsiz Magnum çikolatası ve enfes dondurması. Haz yolculuğu sürüyor. Üstelik bir değil iki Porsche ile. Çubuklardaki şifreyi 2992'ye ya da magnum.com.tr'den gönder. Çekilişle iki Porsche'den birini kazan. Haz peşindeysen.
Buz gibi bir şişe Sprite'ın nasıl ferahlattığını göstermek için 0 derecenin altındaki bu suya dalacağız. Sprite işte aynen böyle ferahlatır. Çok mu soğuk abi? Abi git ya.
Casper, we are boy.
Alo anne. Anne aç bir aç perişanız adada ya. Allah aşkına bir dolma börek falan yapıp çaktırmadan ulaştırın lütfen. Paylaştığım fotoğraflar çok mu güzel?
En berrak Japon lensleriyle fotoğraflarınızın renkleri, detayları bakanı bir daha baktıracak. Casper Via V9.
Anneciğim, flaşlı ön kamera var da geceleri çakmıyorum çaktırmasınlar diye.
Vay Sprite, senin için dile geldi diyorlar. Fakat ağzında iyi laf yapıyormuş. Sprite işte böyle ferahlatır.
Algida barış suyla pembe dondurma.
Bakalım nasılmış?
Halis mulis dövme dondurma. Hey maşallah.
Algida Maraş usulü dövme, hey maşallah, var mı böyle?
Hani bana maşallah?
Maşallah sana.
Ol dedem.
Bu yaz Pepsi ile ferahlığınız bitmiyor. 2 adet 2,5 litrelik Pepsi veya 7 gün kapağı getirenler 1 litre Lipton Ice Tea kazanıyor.
Yaşatır seni Pepsi.
Büyük kapışmaya hazır mısınız? Birbirinden iddialı yarışmacılar, yepyeni heyecanlar, Bengü ve Mustafa Ceceli ile rekabet dolu unutulmaz anlar.
Psikolojik şiddet uyguluyor bana.
Kelimeleri böyle takır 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 dizdi yani böyle.
Gıy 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 gıy.
Kolay değil, öyle kolay değil.
Hepsi yeni bölümüyle büyük kapışmada.
Üstüme gelmeyin adamım. Şimdi başka bahar.
Yarışma, kapışma, yarışmacılar karizma.
Süper ol, süper ol.
Hadi gel yeniden buluşalım.
Ve Mustafa, sana yeşil bu akşam çok yakışacak.
Asuman Krause'nin eğlenceli sunumuyla kapışma yeni bölümüyle bu akşam Show TV'de.
Bolu Mengen'de çok keyifli bir yerdeyim. Şahane bir bahçesi var. Çam ağaçlarının altında piknik masalarında şahane bir sofra hazırlamışlar. Soframda neler vardı yaptım.